Allah bilir rahmetli Kamil abiyi ne beğenenler vardı.
E beğenen vardı ama ben kapıştım.
Nasıl kapıştınız efendim?
Nasıl kapıştım işte giderken göndüm, kan, kan dudum aldım.
Bir gün köyde ucuzluk vardı.
Evvel ucuzluk mu vardı, pahalılık mı vardı bilmem. Evvel ucuzluk vardı.
Adamı kaptınız o kadar rakibinizin arasında.
Tabii. Tabii.
Bu nedir bu yapılan?
Tarhana çorbalık. Tarhana göçürüyor Allah.
Onun da konuşabilmesini.
Onu da sen de öğreteceksin mi şimdi? O biz bir şey bilmeye diyorduk. Sen de öğretmeye mi geldin?
Yok artık bu yaştan sonra, bu saatten sonra yapacak bir şey kalmamış be Meryem anne.
Kalmaz olur mu? Şimdi herkesten görerek açılıyor. Bu evde açamadık. Açma, açılmadı bir yeri görüp de.
Bu televizyonlar bozdu gelinleri.
Televizyon da yok.
Televizyon yok evde.
Yok tabii, ne yapacağım ben ters çalmayı da eve koyup da.
Evet. Nasıl ki televizyonlar geldi, küçükler büyüklere pabuç dilleriyle laf yetiştirmeye başladılar.
Tabii.
Televizyonları eve sokmayacaksın, gelin muma dönecek.
Tabii.
Bulduk. Bulduk. Gelin kaynana ilişkisi yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş dört yılından Kıbrıs Barış Harekatı zamanlarından itibaren bozulmuş. Çünkü evlere televizyon girmeye başladı. Baktı ki orada ecnebi gelinler kaynanalarına ön ismiyle hitap ediyorlar. Hiç anneciğim anneciğim demiyorlar. Bunlar da gitti be!
Tabii herkes gitti, ben de gideceğim. Herkes yaptı, ben de yapacağım.
Sizin kaynananızla aranız nasıldı? Ayıp.
Bizim kaynanamız da aynıydı, disiplinliydi.
Yani siz onun karşısında pek konuşmazdınız.
Ve konuşmazdık.
Affedersiniz, gelin hanımefendinin konuşabilmesi için sizin hakkın rahmetine kavuşması mı gerek? Kavuşmanız mı gerek?
Tabii kayınla ölünce gelin o zaman konuşacak. Kayınla öldü, biz de konuştuk.
Evet.
İsminizi bağışlarsanız Şerife hanımefendiciğim, bunun adı nedir?
Ben Şerife. Evet. Heh. Bu saç. Bunda gözleme yapıyoruz.
Saç değil gibi annem, bu topraktan olmuş bu.
Topraktan oldu. Saç topraktan oluyor saç. Bunu ben toprak saç.
Toprak saç.
Bunu panayırdan aldım. Üç gün evvelsi ben.
Öyle Ramazan
Burada bak size nasip, ha, Ramazan hazırlığı. Bak size nasip oldu.
e,
Gözleme yapmaya, bazlama yapmaya size heh, size nasip oldu.
iyi oldu. İyi oldu maşallah. E, Meryem hanımefendiyi tanırsınız.
Onunkisini de öyle almıştım.
Meryem anneyi tanırsınız.
Tanırım, tanırım. Heh, evet.
Mübarek gelinini de tanırsınız.
Heh, evet, tanıyorum.
Sizin kayınvalidenizle münasebetiniz öyle mi acaba?
Hı.
Yine
E, o öncelerden oluyordu, öyle oluyordu. Öncekiler biraz daha anlayışlı olmuyordu. Şimdi kaynanana anlayışlı.
yani siz kayınvalidelere anlayışsız mı demek istediniz az önce?
E, öncelerden öyleydi, anlayışlı yoktu.
Hiç nasıl anlayışsız yani?
E, gelin işte bir yere göndermezler, ne pazara, ne düğüne.
Nereye gidecekmiş gelin kısmısı? Nereye gidecekmiş?
Evet. Gene gelinin canı yok mu?
Varsa var.
E, gelinin de canı var.
Kayınvalide öldükten sonra <laughs> tövbe tövbe ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ramazan-ı şerifleriniz mübarek olsun anneciğim.
Yok.
Ramazanınız mübarek olsun.
Senin
Ramazan, Ramazanınız mübarek olsun.
Hepimize de ümmeti Muhammed'ine. Sağ ol.
İyisiniz inşallah.
İyi.
İyiyiz Allah'a şükür.
Çok şükür bir Ramazan'a daha kavuştuk.
Kavuştuk Allah'ım şükür.
Böyle belli bir yaştan sonra daha mı lezzetli oluyor Ramazan? Daha mı tatlı oluyor?
Ee işte e, tat, tabii tatlı oluyor ama işte hastalık var. Hastalık olmasa heh, biz yiyoruz.
Hastalıkta yapamıyoruz. Gelinler yapıyor, bizi yiyoruz.
Siz iş yapamadınız diye üzülüyor musunuz?
Eskisi
Yap, üzülüyoruz ya.
İş yapamadınız diye.
Ya.
Annem yapmışın iş yeterince be annem senelerce.
E, yapmışsın al.
Biraz da gelinler baksın size.
bakıyorlar, torunlar bakıyor, gelinler bakıyor.
Diyorlar ki siz kendiniz yapmışsınız, kendiniz yemişsiniz diyorlar. Bize ne faydası var diyorlar adama şimdi gelinler.
Kim onları diye?
Gelinler diyor.
Onların dillerini... E, iftar menümüz hazır. Gelin dili söğüş. Sahurda da gelin dili füme. Burada yufkamı yapmıştık biz. Alabilir miyiz onlardan tepsimizin içine? Size zahmet.
Gözleme.
Olur olur gözleme, baklava, börek, çörek her neyse.
Bazlama aç. Bazlama açtı verdin mi?
Bazlaç var mı?
Var var.
Ondan da alalım az bir şey. on beş günlük nevale aşağı yukarı. Ben müsaade ederseniz şöyle geçmek istiyorum.
Buyurun buyurun geçebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok.
Çok. Hadi ben de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim teşekkür bize ait ne demek ne mi?
Hadi bakalım güle güle hayırlı günler ol.
Sağ olun, sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz. Allah kolaylık versin. Hayırlı uğurlu olsun Ramazan şerifleriniz.
Kolay geldiniz Şoray Bey.
Sefa gördük efendim, isminizi bağışlarsanız.
İsmim, ismim Mübeşşire Yüksel. Mübeşşire Yüksel.
Mübeşşire.
Yüksel, evet.
Bu nedir?
Bu Ramazan'a özel bizim yemeğimiz soğanlama.
Soğanlama, meşhur soğanlama bu mu?
Soğanlama, mıhlama derler bazı yerlerde.
Mıhlama mı?
Biz soğanlama diyoruz yani. Değişik değişik iftar bu.
İftariyelik mi bu?
İftarda yenir.
Sadece Ramazanlarda mı yaparsınız bunu?
Ramazanlarda, özellikle Ramazanlarda yapılır. Biberlerini koyarız önce.
Hiç aman yanında sevmez öyle şey konuşma. İçinden geliyor. İlla denetleyecek. Baş kaynana olunca kendisi. Soğanlama diyoruz, yapıyoruz da.
Yapıp yapısın, yinsin, hepsi mükemmel.
Mükemmel olsun.
Evet.
Yap, merak etme sen. Elimizden geldiğince yapacağız inşallah.
Yap yap.
Yufkaları denetlemeye çıkmış. İyi iyi aman. Bugün bizi denetlemeyecek. Soğanlama nasıl yapılır?
Soğanlama önce biberleri biraz kavururuz. Ondan sonra soğanını koyarız. Kıymasını koyarız.
Kıyma mı?
Kıyma. Domates doğrarız. Ondan sonra pişer biraz. Ondan sonra yumurtalarını kırarız içine. Tuzunu, biberini, karabiberini, kırmızı biberini atarız.
Pişiririz. Ondan sonra yenir.
İftariyelik bu.
İftariyelik.
İftardan ne kadar zaman önce yapmaya başlamak lazım?
İşte yarım saat önce yapsan yeter yani.
Annem ne o kokar o biliyor musun? Sen oruçlu oruçlu.
E mecburen iftara, iftara yetişmek için yarım saat önce hazırlaman lazım bunu.
Çocuklar demiyor mu? Anne kokutlan anne demiyorlar mı? Etli bamya yapıyordu, kulakları çınlasın annem. Alışkanlık haline getirmişti beş altı günde bir.
He.
Nasıl kokardı o Ramazan'da? Efem, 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 efem. Annem.
Başka bir şey olmasa da bundan da yani karnı doyurup kalkabilir sofradan.
Annem besin değerine baksana, soğan.
Tabii soğan.
Ölmüş olduğu için ya lütfen camilere soğanı yiyip böyle hatur elma gibi yiyip gelmeyin. Bir karanfil atın, bir şey yapın.
Pişmişi kokmaz zaten. Pişmiş soğan kokmaz ağzında.
Pişmiş soğan. İlla soğan yenecekse. E, tok mu tutuyor bu?
Tabii. Tabii tok. Ramazan'da.
Peki sahurda yesek?
Sofrada onu bilemem. Hiç yemedik şimdi sofrada.
Abi besin et var, yumurta var, protein, nişasta.
Sofrada yediklerimizde makarna, yemek. Makarna kesti bak teyze.
Ramazan'da kilo alıyorsunuz mu diye çıktı ağzımdan. Yani ben de nasıl, ben de inanamadım nasıl sordum diye.
Yok, almıyoruz.
Almıyorsun. Veriyor musunuz Ramazan'da kilo?
Vermiyoruz da almıyoruz da.
Öyle nöt nötr. Geri kalan on bir ayda mı alıyorsun? Onu da çıktı bak. Nasıl sordum ben de şaştım şimdi.
O bünyeye göre değişiyor. Alan da almayan da var.
Bünyeyle alakalı bir şey.
Tabii.
De, denir yani su içsem yarıyor diye.
O da yalan. Yemeyince yarar mı?
Öyle yağma yok. Su içsem kilo alıyorum anam. Yok. Yok. Yiyorsunuzdur öyle. Suyla kilo efendim alın alınmaz.
Alınmaz.
Boş tepsiyle geldik. Tek baklavaya fit olacaktık. Envai çeşit Ramazan bereketi. Hakikaten Ramazan bereketiyle gelir. Allah kolaylık versin. İyisiniz inşallah.
İyiyiz.
Oradan pişiriyoruz yine onu. Toprak saçta.
Evet.
Bizim de tepsi nerede bizim? Heh. Şöyle iki üç tane üstüne tamamdır. Yani görünmesin lokmalarımız o bakımdan. Sağlıcakla kal. Allah'a emanet ol. Ha, yorulma yorul, zahmet etme, ben kendim giderim. Zahmet etme, zahmet etme. Hadi Allah'a emanet.
Artvin, Yusufeli, Barhal'ın her mevsimi güzel. Buraya bir Şubat'ta gelmiştik. Kıştı. Çok güzeldi. Her taraf karlar içerisinde. Şimdi sonbaharda geldik. Önümüz yine kış. Kıştan hemen önce. Bu da bir başka güzel. E, bu güzelliği paylaşan hanımlar da oturmuşlar da teyze yok aralarında. Hayırdır? Nedir? E, ama yemek buldun mu? Afiyet olsun. Buyurun buyurun efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Yok e, efendim.
Buyurun.
Bu buyurun efendim.
Buyurun diyorum. Buyurun.
Buyurun buyurduk buyurduk. Hay Allah. Bir an
Gerçi bugün erkekleri almayacaktık ama hadi.
e, erkekleri sadece bugün mü almıyorsunuz?
Valla biz bizim erkeklerimize sinirliyiz, protesto yapıyoruz, böyle keyif yapıyoruz.
Erkekler ne yaptı da protesto, neyini protesto?
E, Her sene bizi böyle çalıştırıyorlar. Yok oduna, yok çayıra, yok bilmem ne. Bugün onlar gittiler oduna. Biz burada keyifli keyifli çay içeceğiz.
Evet. Dilinizi geliştiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Dil iki tür gelişir. Bir kursa gider. Bir dil bir insan. Yabancı dil öğrenirsiniz. Diliniz gelişir. Efendim mesela artikülasyon çalışırsınız. Diliniz gene gelişir. Bir başka türlü daha gelişir. Hanımefendi isminizi bağışlarsanız.
Fatma.
Fatma Hanım gibi dilinizi pabuç kadar yaparsınız. O dil gene gelişir. Dilinizin maşallahı var Fatma Hanım.
Öyle.
E, beyinizin yüzüne de aynen böyle diyebiliyor musunuz?
E, derim niye demeyi?
Hadi ya.
Evet.
E, hafiften bir...
Ya, yok yok.
Sizin sizin bey, beyefendiye nasıl olabilir?
E, olabilir. E, bayağı. <laughs> E, sinirletici. Bak şimdi akşam eve gelmedi. E, bugün görürsem olabilir.
Şey, te, tersi olur. Yani hanım biraz eve geç gelir. E, bey neredesin der. Yapmaması gerekir. Şiddetle kınıyoruz da onlar biraz böyle e, akşedi akşedi verirler yapmaması gereken cız tu kaka.
O, o eskidendi.
Siz mi yapıyorsunuz onu? Sizinki biraz eski köye yeni adet olmuyor mu affedersiniz? Fatma, Fatma Hanım.
E, öyle oluyor ama olsun, böyle daha iyi, boş ver.
Beyi protesto etmek için çayırın ortasında sofra mı kurdunuz siz?
Evet.
Bunun nesi protesto? Nerede dövizler? Nerede sloganlar? Nerede yürüyüşler? İnsan bir bağırır, şuraya bir tane pankart asar.
E, bağırsam nereden duyacak ormanda beni?
Ormana normalde sizin mi gitmeniz gerekiyordu?
E, bizi de götürüyordular, gitmiyoruz artık. Yeter. Bu kadar.
Evet, şalvar davası iki. Ee, hanımlar isyan bayrağını açmışlar. Nedir şikayetiniz? Derdiniz nedir? Ey hanımlar.
E, derdimiz e, bıktık çalışmaktan. Bizim hiçbir özel hayatımız yok.
Ne bu mu?
E, gezmeye gitmeyiz, kuaföre gitmeyiz. Hiçbir masrafımız yok. E, bu da olsun yani.
Şu tepenin arkasında bir güzellik salonu açılmış. Manikür, gidin oraya.
E, tamam. <laughs>
Fatma Hanım burada ne? Kuaför mü var burada?
E, bu gidişle ben onu da yaparım yani.
Kuaför yok ki burada.
Yani olsa da zaten
Ha kime süsleneceğiz ayrıca yani?
Süslenenler kime süsleniyor?
Beyine süsleniyorlar.
E biz de ona süsleniriz.
E sen adama süslenesin yok ki, sen adamı süsesin var tam tersi süslenmek yerine. Ya bir süs püs değil hakikaten süs ama e, affedersiniz e, ineğin süsmesi gibi bir süsten bahsediyor. Ya kafayı yapıştıracaksınız. İsmi ne garibimin, fukaramın?
Osman.
Osman mı? Osman derken lütfen e, Osman diye böyle kötü bir biriymiş gibi bahsetmeyiniz. E, sevmeyerek mi evlendiniz?
Yok canım, ne alakası var?
Severek evlendiniz.
Tabii tabii.
E, sevdiğin adamı niye öyle yerden yere vurdunuz Fatma Hanım siz de?
Ya o kadar da değil. Hoş işkence yapmıyoruz canım.
E, yapsaydınız. Yapsaydınız. Verseydiniz iki yüz yirmi volt elektriği de görseydi e, Hanya'yı, Konya'yı, Osman'ı diye. İyi, iyi ol. Bir de onu yapın bari. Bir de onu yapın.
Tamam, onu da deneriz canım sonra.
Ne yap? Elektrik vereceksin adama. Suçu ne bu adamın?
E sen diyorsun elektrik ver diye.
Ben niye diyorum? Ben mi dedim?
Evet.
Ben öyle bir şey mi dedim? Demişimdir. Ee, yanlış söylemişim. Geri aldım ben onu. Hattı zaten. Nerede diğer teyzeler, kaynanalarınız, anneleriniz? Onlar neredeler?
Onlar yoklar, evdeler. Biz böyle gençler oturduk. Dedikodu yapacağız.
Neyin dedikodusunu yapacaksınız?
İşte kocalarımızın, kaynanaların, görümcelerin. Ya boş ver, hadi otur da yiyelim, bak soğudu her şey.
Ay ben, bende bir görümce var. Allah seni inandırsın. Nefret ediyorum ayol. Ay tiksinç. Nemrut bir surat. Hiç hiç. Hiç vallahi.
Görünce midem bulanıyor değil mi?
Sizin de mi öyle? Ya nedir bu görümce milleti? Hakikaten bahçelerde börülce nefret ediyorum senden görümce ya.
Işıkları akşam oldu yanayı da vonanın ışıkları. Eldiri adamı da kibar konuşukları. Eldiri
Eh ben de gireyim bari aranıza. Artık kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bakıyorsun erkek. Eyüp yok değil mi kim kimse? Ha, haklısınız vallahi. Onlar gerçek mi?
Gerçek.
Efendim?
Gerçek.
Evli misin sen?
Evli değilim.
E sana ne bu şeylerden?
<laughs> Annemin takıyorum. Annemin takıyorum.
Hayır onu demiyorum. Senin ne işin var bu eylemde?
Ben de aynı şeylerden dolayı buradayım yani.
Seni kim üzüyor?
Çalışmaktan dolayı.
Biz yengemizi destekliyoruz.
Buyurun.
Yengemleri destekliyoruz.
Utanmıyor musunuz abinize karşı ayaklanmış yenge taraf?
Biz görümce tarafı olarak yengeleri destekliyoruz.
Siz ne biçim görümcesiniz be, yenge desteklenir mi?
Desteklenir.
Herkes kötülük yapıyor, biz de iyilik yapıyoruz.
Tövbe estağfurullah. Seni bir de bileğini bir görebilir miyim?
Gözlerine girelim diye.
Utanmıyorsun değil mi bir de adama isyan bayrağı açmışsın. Kolunda beş altı milyarını taş... Göster göster. beş altı milyarını taşıyorsun adamın, utanmadan bir de isyan bayrağı açıyorsun. Tabii tabii. Adana burmalarıyla o odunlar zor atılır. Anlıyorum ben sizi. Namkörsünüz, namkör. Hepiniz namkörsünüz. Bir lokma ekmeğinizi bile yemeyeceğim sizin. Açlıktan ölüyorum ama yemeyeceğim. İsyan bayrağını aç. Nedir bu be? Eski köye yeni adet getirmişsiniz. Çalışmayacaklarmış da erkekleri protesto edeceklermişmiş de. Haklısınız be. Bu ne be? Yeter be çalıştınız be. Bendeki bu kararsızlık <laughs> ne olacak ya? Ee, şundan alabilir miyim bir yudum acaba?
Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş gördük.
Buyursunlar.
Sefa bulduk. Nasılsın dayı?
İyiyim, sağ olasın.
Maşallah, maşallah. Bu Özbaraklı ne bereketli bir yer böyle dayı ne?
Çok, çok, çok bereketlidir, çok.
Ya çok şeftali gördük ama
Ha. Bu, bu daha iri olur.
kavun ebadında.
Bu daha irisi olur.
Ne diyorsun dayı ya?
Vallahi diyorum bak. Doludan, yani zayıf kaldı doludan bak.
Bu gelişmemiş şeftali mi?
Evet.
Mevsimi şimdi mi toplama mevsimi?
Evet işte.
Hanımefendi kimdir dayı?
Benim eşim.
Eşiniz.
Eşim.
Maşallah eşinizi de çalıştırıyorsunuz yani.
Oo.
Nasıl?
<laughs>
Alırken öyle demiyordun ama muhtemelen.
Nereye varmıyordu.
Ne?
Kaçırdım ben bunu.
Ne yaptın?
Kaçırdım ya.
Tarlada çalıştırmak için mi kaçırdın?
Tabii.
Ne demek tabii?
Şimdi
İşçi tutsaydın daha ucuza gelirdi sana.
içi dedim ya, şimdi gidişat serbest.
Niye kaçırdın? Niye vermediler?
Vermediler. Bu koyun gidiyordu. Bunu tarlada koyunda yakaladım. Aldım gitti.
Dal perçem imrendirdi beni, dal perçem.
Efendim anne?
Beni dal perçemimden imrendirdi bunu.
Sen kaç yaşındaydın kaçırdığında?
Perçem dalıdı, dal. Ben on beş. Bu arada.
Sen sana baktığını görüyor muydun daha önceden?
Oo, çok.
Siz davar güderken o da size bakıyordu.
Hı hı. Evet.
Ne işi varmış orada?
Hiçbir iş yok, beni arıyor.
Niye arıyor sizi?
Beni kaçırmak için.
Fırsat kolluyor.
Evet.
Can bir isteseydi belki varırdınız ya, belki verirlerdi.
İstemedi, kimse yok, ne yapacak?
Aldı gidiyor bak.
Gider. Bakmaz hiç.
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 Sert adamdır.
Seste değil. Yerine göre yani.
Sen onu parmağında oynatmışsın.
Yok canım.
Oynatmışındır.
Olabilir de.
Olabilir de.
Evet.
Gel hele dayı. Sen şimdi dağda bayırda nerede gördün de öyle insan bir ister gider yani ne bileyim ben.
Ya vermezlerdi işte. Bu koyun gidiyordu şöyle. Bir baktım ki bu bana yarar. Hemen bunu
Nereden anlıyor sana yarayıp yaramadığını?
şöyle boyu posa iyiydi ince dalan. Dedim benimle arkadaş olur mu dedim.
Yanına gidip direkt.
Y- yanına gitti.
Yalnız nasıl kolluyorsun? Yalnız nasıl yakalıyorsun?
Ko- koyun otluyordu yalnız işte.
Ha, yalnız otluyor.
He.
Evlilik çağındaki genç kızlarınızı yalnız başına e, koyunun peşine salmayın. Sürüden ayrılanı
Yakalarlar.
kurt kapar.
Kurt kapar. Tamam.
Siz tabii sürüye bir kurt edasıyla kuzuyu yakalayacağınız ya.
E, tabii canım. Evet, evet.
Peki başka hanımlara da bakar mıydınız genç kızlara? Bu bana yaramaz, çelimsiz bu.
Yaramaz canım, olur mu öyle?
Şu da bana yaramaz. Ha, bu biraz güçlü ku.
Tabii tabii.
Ona göre mi karar veriyordunuz?
E, tabii canım.
Güzelliği önemli değil yani.
Değil canım.
Bana ne güzelliğinden.
Yine, yine geçtiğinde epey güzeldi.
Tövbe estağfurullah. Şimdi çirkin mi canım annem?
Yok çirkin diyemem. Yaş gittikçe tabii ki sen de yaşıyor.
E sen de Clark Gable mıydın o zaman yani?
Oo.
Yeni nesil anlamaz da hani dönemin Brad Pitt'i muadili yani ne bileyim.
Hadi hani bitti mi?
Götür.
Başka kızlara da bakmışlığınız var yani.
Yok bakmam.
Hani bu bana yarar mı yaramaz mı?
Başkasına bakma. Ee, bakma be, bakma.
Bakmışındır, bakmışın, bakmışın. Eskiden öyleymiş, güçlü kuvvetli olunca. Sonra barıştınız mı annenizle babanızla?
Kötü. Evet, barıştık.
Hemen mi?
Hemen.
Ki hiç niye istemiyorsun ki yani? Verecekler belki.
Anne baba yok. Amca, amcasının, amcamın yanındayım ben. Annem babam yok. Yalnız aldı götürdü beni.
Benim de anne baba yok.
Beraber ikimiz öksüz.
Öyle canım.
Birbirinizi bu
Evet.
He.
isabet olmuş o zaman biraz.
İsabet tabii canım.
Evet.
Peki istemez miydin anne bir gelinlik giymek, bir davul?
İstemem olur mu? İsterdim emmi oğlum. Allah fırsat vermedi. Ne yapacağım?
Sonra giydirseydi.
O sonra da gidirmedi. Köy yerde.
Şimdi giydirsin.
Şimdi de olmaz. Vakit geçti.
Yani bir bindallı giyseydin.
İstemez. Yok canım be.
İki tane davul zurna vursaydın.
Davulcu da yine vururuz. Çalalım oynayalım.
Yapın bir düğün be.
Gel başkanım şöyle ya.
Hı? Yapın bir düğün be anne.
Olur.
Sen yapsana bir düğün anne. Kaç sene oldu evleneli?
otuz beş kırk sene oluyor.
Aşağı yukarı otuz beş kırk sene oluyor oğlum.
kırk sene sonra sen yap bir düğün ya.
Yapalım.
Bindallıyı giysin anne.
Yapalım, giydirelim be.
Bir davul zurna iki oynarsın.
Olur, iyi olur.
Hı?
İyi olur.
Üstelik takı makı takarlarsa faydası olur bir.
He. Karımız olur tabii canım.
Tabii ya, kârını.
Tabii tabii tabii.
Gelinle damat yani sonuçta.
He.
Peki tatlı mıdır şeftalimiz?
Au. Tat.
Dayı ne sorsak au diyorsun ya.
Tabii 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 güzeldir. Yani yemek serbest.
Kolay gele, kolay gele.
O ne be?
Kolay gele. Kardeşim hoş geldiniz. Siz de buradasınız ya.
Dayı hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş, hoş gördük de. Hep rüyalara aksakallı dede girer de sen mevzunun ortasına ak bıyıklı.
Evet, evet. Sizinle bu, evet, evet. Sizinle de burada görüşmek ne güzel bir şey ya.
Vallahi öyle oldu be dayı be. İsim?
İsim Sezai Cingöz.
Bir lakap vardır herhalde palayla başlayan.
Pala. Pala dayı diye geçer.
Pala dayı.
Evet.
Hayırdır? Hoş geldin de.
Biz şeftali almaya geldik. Burada bir sürü bahçeler var. Bahçelerde gezerek geliyoruz. Burada da güzel bir şeftali olduğunu söylediler. Burada bir yerin bir dayım varmış. Şapkalı dayının yanına gidin dedi. Emmi biz şeftali alacağız da
Alırsın.
ne diyorsunuz? Fiyatları nasıl?
Fiyatları bir buçuk diyoruz efendim.
Ka kaç kasa alacaksın?
Biz bayağı alacağız. Bir araba alacağız ya şeftali.
Koca kamyon.
Evet.
Kamyonu dolduracaksın.
Evet.
Ha tonundan o zaman. Tonu ne kadar dayı?
Yedi sekiz
yedi sekiz kilosu.
kilosu. Evet.
Uyar mı Pala dayı?
Amca bir şeyler daha yaparsan alacağız yani biz.
Yap bir şey daha be.
Aha bir yüz daha attık be, bir milyar daha geçtik. Altı oldu.
İyidir.
Daha daha geçmez.
Tamam uyar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu şeftaliler şu anda Bursa şeftalisini de geçmiş yani.
Geçer geçer bu.
Evet çok süper.
Yediniz mi Bursa şeftalisi?
Çok yedim. Bursa şeftalisi yedim.
Bundan?
Ama bunlardan daha iki tane gelirken yolda tattım ama onun için geldik zaten buraya. Güzel şeftali var diye. Şeftali de güzele benziyor.
Tutmaz. Buyur.
Sizin bıyık kaç yaşında Pala Bey?
Şu anda bizim bıyıklar altı buçuk sene oldu.
Altı buçuk sene önce yok muydu bu bıyıklar?
Yoktu.
Altı buçuk senedir uzatıyorsunuz.
Evet, evet.
Ucundan almışlığınız var mı?
Önceden alıyorduk da şu anda almıyorum.
Bu altı buçuk senelik yani.
Evet.
Kahramanmaraş'ta bir dünya şampiyonu var. Kaç metre? Bir buçuk iki metre falan vardı.
Evet.
Sizin şöyle...
Onunkini hanımı kesti ama onun hanımı biraz sert galiba. Hanımın yanı.
Ha, takip ediyorsunuz medyadan.
Tabii canım, tabii. Onun hanımı bıyıklarını kesti de bizim hanım da öyle bir cüret yok yani bıyıkları kesecek.
Kesmedi henüz bu yani.
Kesse yeter ki diyorsa kırsa kemiklerimi ama öyle bir şey yok yani.
Eşinizin size şiddet uygulamasını mı istiyorsunuz Pala Bey?
Uygulasın ya. Hiç ses çıkartmıyor. Eve gidiyoruz. Her zaman iş yerine gidiyoruz. Hiç bıyıklara bir, bir şey demiyor. Herkesinki bıyıkları kesiyor ama bizimki tam tersine bıyıklara hürmet ediyor, bakıyor.
Eşiniz destekliyor mu yani?
Destekliyor canım. Tam destek veriyor.
Bir bakımı var mı bunun? Hani saç için özel bakımı vardır.
Her, her sabah kalkıp bir şampuanla yıkıyoruz işte. Onun haricinde mazot yakmaz, benzin yakmaz.
seksen.
Evet. Geçen yıl ölçtüklerinde yetmiş gelmişti.
yetmiş senede on santim.
on santim.
Siz bu metreyi niye taşıyorsunuz?
Bunu ben tesiste dururken bazen hasta oluyor, şey oluyor. İlaç veriyoruz. Kafasını ölçüyorum, ona göre ilaç veriyoruz.
Pardon?
Hasta oluyor, başı ağrıyor birilerinin. Geliyor diyor ki bana ilaç ver. Kafasını ölçüp onun için ilaç veriyorum buna. Şimdi Avrupa, evet, Avrupa Birliği'ne giriyoruz ya.
Kafanın ebadı... Efendim? Hı?
Rastgele ilaç veremiyoruz şimdi. Onun için kafasını ölçüyorum. Ona göre ilaç veriyorum yani. Kafasının kuturuna göre ilaç veriyoruz.
Her hastalığa bir baş ağrısını değil mi sen?
Tabii baş ağrısını.
Benim başım ağrıyor.
Mesela senin başın ağrıyor.
Evet.
Şu anda başını ölçüyorum. Kaç santim geldi? İyi maşallah, seninki de az değil ya. elli beş santim.
Koca kafa denir mi bize yani?
Yakın yani, yakın.
Neredeyse koca kafayız yani.
He, yakın yani.
Evet.
elli beş santim. Yani altmış santime kadar ortalama kafalar geliyor altmış santime kadar. Ona göre bu arada uyguladığımız ilaçlar var. Kafanın büyüklüğüne göre ilaç veriyoruz.
Kafanın büyüklüğüne göre.
Tabii tabii tabii.
Yani küçük kafalar başka ilaç, büyük kafalar...
Zarar veriyor efendim. Zarar veriyor.
Kafa mı belirliyor bu? Kafanın çapı belirliyor.
Evet tabii tabii.
Yani koca kafaya hafif ilaç verince geçmiyor yani.
Tabii tabii. Ona göre ilacın şeyi var.
Ya da küçük kafaya büyük ilaç.
Evet, santime göre elli beş.
Ben ne alacağım şimdi yani?
Şu anda sizi ilacın ismini söylesem sizi reklama girer.
Reklama girer, olmaz.
Olmaz yani.
Ebatlara göre ilaç.
Evet.
Prospektüsünde öyle mi yazıyor? elli beş santimlik kafaların kullanabileceği baş ağrısı ilacı diye mi yazıyor?
Evet. Evet. He. Evet, evet. O şekilde yazıyor.
Yazıyor.
elli beş santimde şu ilacı vereceğim. altmış santimde şu, elli yedi. Zaten altmış, en fazla altmış dört santim geliyor.
Evet. Bu prospektüste mi yazıyor, siz mi e, şimdi yazıyorsunuz?
Bizim uyguladığımız bu uygulama, evet, evet, evet.
Sen yazıyorsun yani. Ya var mı bu numarayı yiyen?
Oho.
Anladım.
Kaçta?
Buna mafya bir kafam ölçüldü iyi geldi bana dayı ya.
Gelir gelir üstad.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.